Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni salatalık sezonu, yeni dikim sezonu diyeyim. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar salatalık dikimimizi gerçekleştirdik. Yaklaşık bir saat önce sisteme fideleri aldık. Fidelerimiz adaş çeşidi. Ee, Samsun Agropark'tan e, sipariş ettik. Sağ olsun ellerinde yoktu. Biz tabii bir ay, önce, bir ay öncesinden siparişimizi verdik. Bize özel dikim yaptılar. Kırmadılar. Teşekkür ederiz. Buradan da onlara teşekkürlerimizi iletelim. Arkadaşlar e, normalde Eylül başı gibi dikmeyi düşünüyordum da fideler beklediğimden erken e, gelişti. O yüzden hiç bekletmeden sisteme aldım. Yani daha doğrusu gönderdiler, sisteme aldık. Şöyle yüzeysel olarak size göstereyim. Sonra da biraz sohbet ederiz. Neler yaptık, neler yapacağız, eksik kalanlar, unuttuklarımız gibisinden tek tek an-, anlatacağım. Artık zaten haftalık video gelecek arkadaşlar. Geliş, gelişim videoları. Nasıl ki marullu ilk yaptığımızda birinci hafta gelişimi, ikinci hafta gelişimi vesaire diğeri diyerek her hafta size e, bunları göster göstereceğim. Tabii ki bu sefer artık salatalık üzerine net konuşabileceğiz. Misal veriyorum. Bir salatalık fidesinden maksimum kaç kilo verim aldık veya bu e, iki yüz otuz metrekare seradan e, kaç kilo salatalık çıktı. Bir tane beyaz tahta da sipariş verdim seraya. Her ürün hasat ettiğimizde orayı yazacağız ve kilogramımızı öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar şu an pH'ımız altı buçuk, E C'miz bir nokta dört. Düşük bir E C ile başlayacağım dedim. Ee, bir gün boyunca, yani yarına kadar bu şekilde kalacaklar. Ondan sonrasını tabii ki kademe kademe bitkinin gelişimine göre arttıracağız. Daha önceden zaten buralar açıktı. Şayet kapattım. Şey kestim, özür dilerim. Açık bir şekilde kullanıyorum. Çok güzel de bir ayar verdik. İstediğimiz an e, direkt sistemden çıkartabiliyoruz veya e, yön verebiliyoruz. Arkadaşlar neler yaptığımızı şimdi size ufak ufak bir yüzeysel anlatayım. Bunlar üzerine detaylı e, videolar da çekeceğim. İşte maliyet videosu. Farz misal bu serayı sıfırdan bu şekilde getirmek için ne yapabiliriz? Ne kadar harcadık? Veya maruldan salatalığa dönerken ne gibi masraflar yaptık? Bayağı da masraf kendimizce yaptık. Ama güzel oldu. Düşüncelerimiz oldu. Arkadaşlar bu masa normalde yedi sıraydı bilirsiniz, hatırlarsanız.
E, bunu dörte düşürdük. İki boru arası elli santim. İki fide arası altmış santim. Bir dolu bir boş olarak yapıyoruz. Yani bu delikler büyük ihtimal iki hafta ya da üç haftaya kapanmış olacak. Yani kapanmış derken salatalık boylanacağı için hiç kapatma ile uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü oldukça da serada artık yorulduk. Ben çoğu şeyi tek başıma yaptığım için daha doğrusu gücümüz kalmadı. Bir an önce dikime geçmek istedik. Arkadaşlar e, tahta masaları tekrardan kullandık. Demir yaptıracaktık. Her bir demiri şuradaki e, eski videolardan bilirsiniz. Demirin fiyatı bir milyar iki yüz, yani bin iki yüz Türk lirası e, olmuş. Biz beş yüz lira yaptırmıştık. Tabii ki fiyatı bizi aştığı için hemen tahta masaları getirip kurduk. Tek tek şunları arkadaşlar üst üste koydum. E, betonladım. Harç yaptım. Direkt beton, beton blokların üzerinde. Eskisinden çok çok sağlam oldu. Belki bir demir kadar sağlam oldu. Yani pirketin maliyeti yok yani açıkçası arkadaşlar. O yüzden bize bayağı bir e, avantaj sağladı. Yeri beton yapacaktık. E, şu iki yüz otuz metrekare seranın işçiliğine beton metreküpüne yani yaklaşık hesap ettik falan yirmi sekiz metreküp falan gidiyor. E tabi bunun şapı var vesairesi var. E, oldukça yüksek fiyat. O da yaklaşık on beş bin liraya yakın bir fiyat çıktı. E biz de düşündük, dedik değer mi değmez mi? O kalan parayla daha farklı şeyler deneriz. E, daha küçük cüsseli yatırımlar yaptık, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi buradaki telleri çekiyoruz. Telim bitti. Yetişmedi, salatalıkları bağlayacağım. Ee, her telde salatalık olacak. Asacağız bunları nasipse. Şurası şuraya yetmedi. Bir de karşı tarafa yetmedi. Ama daha güzel oldu sera arkadaşlar. Zeminden kurtuldum en azından. Ee, zemine iki yüz otuz metrekareye kırk tonuna yakın malzeme serdik. Bayağı yordu. Hatta en çok yoranlardan bir tanesi oydu. Arkadaşlar motorun sesini özlemişiz. Bunlar da e, gelen fideler arkadaşlar. Şu motoru kapatayım. Bunlar da Agropark'ın bize göndermiş olduğu fideler. Oldukça sağlıklı bir şekilde geldi arkadaşlar. E, adaş fide çeşidimiz. Bunların tabii ki hepsini ileride nokta nokta yazacağız. Yani şu kaliteye baktığınızda çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu masayı ben kendime ayırdım. Ee, şurayı komple salatalık yapacağız. Salatalık diyorum, özür dilerim. Domates, biber, bostan. Geçen e, tek besinde on besin, on farklı bitki yetiştirdiğimiz gibi olacak. Şimdi buraya aynı şekilde Agropark'tan bize fideleri geldi. Tabii bunlar e, kendimize yemelik, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir tanesini göstereyim. Daha işte bunlar da aynı şekilde bir saat önce sisteme girdi.
Bunlar biberler. Kırmızı Kaliforniya biberleri diye geçiyor arkadaşlar. Yani esasen Urfa biberi ekecektim de işte bizim bu bölgede fidecilerde artık fideler tükendi. Yani bu saatten sonra genelde fideler Antalya tarafında, Mersin tarafında, yani fide tesisi olan yerlerde fideleri bulabiliriz. Tabii buraya birkaç çeşit daha ekeceğim. Gene belki bakarsınız marul, e, nane, maydanoz. Yani şu masayı benim eve ve eşe, dosta, aileye dağıtmalık, kışın yemelik ayarladık. Peki burada soracaksınız, hocam kışın ne yapacaksınız, nasıl bir ısıtma yapacaksınız? Şöyle elektrikli sobalar aldım. Bizim burada yakında bir güneş paneli olan arkadaş var. Onun elektriğinden faydalanacağız. Kışın kendisi çok kullanmıyor. Rica ettik. Belki de ufak bir bedel veririz. Ee, yakında da olduğu için alacağımız bir otuz kırk metre kablodur. Onun panellerini kullanacağız kışın. Yani şurada bir, iki, üç, dört tane var. iki tane daha alacağız. Nasıl olacak? Şöyle geniş çekim alayım. En baş iki boğma tabii en tepede olacak. Şu gördüğünüz ince hudutlarda olacak. Ee, yaklaşık bir otuz santim alçakta aşağı doğru sarkacaktı bu, e, enerji şey U F O'lar. E, bunların bir kuarts modelleri var. Bir infrared, yani kızılötesi ışın olanları var. Biz kuartsları aldık çünkü kızılötesinde, e, elektrikli ısıtıcılar sadece değdiği yeri ısıtır arkadaşlar. Ama bu kuarts modeller havayı ısıtır. Havayı ısıttığı için de bizim için, e, lazım olan bu. Çünkü bize seranın iç sıcaklığının yüksek olması lazım. Kızılötesi olsa bile direkt yakardı bitkiyi. O yüzden bu modelleri aldık. Kuarts infrared derken belki aklınız karışabilir. E, kafelerde görmüşsünüzdür böyle her masanın başında ışıklı direkt, e, ışık gibi yananlar infrared modelleri. Ha, diğerleri ise şöyle bakalım gösterebilirsem. Şöyle direkt telli, e, havayı ısıtan modeller arkadaşlar. Şurada kendime bir yaşam alanı bıraktım. İşte gübre tanklarımı içeriye aldım. E, gübre beslemesini, e, şuradan yapıyorum. Yakın çekim alayım. Şu, e, ana tahliyeden giden suyu içerisine, e, besinlerimi ilave ediyorum. Aynı anda zaten, e, gerekli P H'ı depodan ölçebiliyorum. Bu da zaten aynı şekilde, e, P H düşürücüm. Hem gübrelerimi hazırlıyorum hem malzemelerimi ortadan kaldırmış oluyorum. Çok rahat bir şekilde, e, kullanabiliyorum artık serayı. Tabii ki, e, bu altı tane U F O gelince şöyle bir şartel aldık altmış üçlük kaldırması için. Ve hepsini aslında ayrı şartel gerekiyordu da o tesisatı kuramadım. Tabii ki bu elektrik hattını ben çektim. Ben bağladım her şeyini. Onu da biz yaptık. Elimizden artık hemen hemen her şey geliyor. Yani bu seraya başlamadan önce arkadaşlar şu iki tane üçlü boruyu birbirine e, bağlamayı, yani geçirmeyi bilmezdim. Tabii ki şu an e, su hattını tekrardan baştan sona sök tak. Elektrik tesisatı, aynı şekilde aydınlatma. Şuraya e, bir tanesi kapının girişine, bir tane de orta tarafta olacak şekilde bu e, U V sinek öldürücü, e, haşere öldürenler var. Şu an bir tanesini almışım, bir tanesi de arabada. Onu da göstereyim size. Şöyle küçük bir model. Ola ki sinekler vesaireler geldiği zaman şunlar direkt e, faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi buradaki bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesi işte o e, güneş panelini bizle paylaşacak olan köylümüz sağ olsun. E, bize yardımcı oldu bayağı. Yani arkadaşlar diyeceklerim hemen hemen bu kadar. Artık bu saatten sonra hafta hafta gelişim videoları gelecek. E, arada bir tane maliyet videosu çekeceğim. Şu an böyle bir serayı e, kurmak istesen ne kadara kurarsın? Salatalık yetiştirmek istesen ne kadar kazanırsan sorusuna tabii ki e, birinci dikimden sonra bir video çekeceğim. Ne kadar kazandık, ne yaptık, ne kadar masraf harcadık vesaire vesaire diye her şeyi arkadaşlar sizlerle paylaşacağız. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Ee, normalde hidroponikçiler Eylül bir gibi başlar. Ee, ta ki yaz sıcakları başlayana kadar arkadaşlar. Hmm, diyeceklerim bu kadar. Gübre siparişi için arkadaşlar şu an biraz yoğunluk oldu. Herkes başlamak istiyor. Ee, evdeki sistemini çalışır vaziyete getirenler var. İşte hazırlamak isteyenler var. Ee, ama yaklaşık bu hafta içerisinde hemen hemen herkesin kargosunu gönderiyorum arkadaşlar. Bu satılık seralar var arkadaşlar. Ee, bir tanesi Mersin'de, diğeri İstanbul'da. Ta şayet o serayı satıp satmayacağını tam karar vermedi. Biz böyle konularda insanlara yardımcı olmak istiyoruz. Yani nasıl seranın var yapmışsın veya paraya ihtiyacın var satıyorsun. Instagram'dan bize yazın. Fotoğraflarını, görüntülerini bize atın. Biz e, size yardımcı oluruz, paylaşırız. Zaten herhangi bir kar gütmeden paylaşıyoruz. Onu da altını çizeyim. Gerekli kişiye ulaştırırız. Belki vesile oluruz. Belki siz bu işi yaparsınız. Başarılı olursunuz. Ha, o satan kişi de ihtiyacını görmüş olur. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni sezon hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.